Furkan Yıldız bizi bekliyor. Beşiktaş'ın Eyüpspor'u konuk edeceği mücadele öncesinde Furkan detayları bizimle paylaşacak. Dönüşte Fenerbahçe'nin Göztepe deplasmanındaki puan kaybını değerlendireceğiz. Sonrasında Beşiktaş'ın Eyüpspor'la karşılaşacağı mücadeleye de geniş yer ayıracağız. Sözü ben Furkan'a bırakıyorum.
Kerem, çok teşekkür ediyorum sana ve konuklarına iyi yayınlar diliyorum. Öncelikle Dolmabahçe'de güzel, hafif rüzgarlı bir pazar günü ve bu akşam saatler 21.30'u gösterdiğinde Beşiktaş Trendyol Süper Lig'deki ilk karşılaşmasında yeni sezonun ilk maçında kendi taraftarı önünde İKAS Eyüpspor'u konuk edecek. Henüz tabii erken bir saat olmasından da kaynaklı şu an için stadyum çevresinde çok fazla hareketliliğin bulunmadığını belirtelim. Ben ekip arkadaşım Erdal Balcı'dan rica edeyim. Biraz en azından buradaki canlı atmosferi, canlı durumu sizlerle paylaşırken ben de bu akşamki maça dair notlarımı aktarmaya başlayayım. Beşiktaş sezonu erken açmıştı. Siyah beyazlar ilk resmi karşılaşmasına 24 Temmuz tarihinde yine burada Dolmabahçe'de Shakhtar karşısına çıkmış ve Beşiktaş çok da iyi geçmeyen bir Shakhtar turu oynamıştı. Sonrasında arka arkaya iki St. Patrick's mücadelesi, özellikle Perşembe akşamı burada çok daha rahat geçmesi beklenen bir St. Patrick's karşılaşmasında siyah beyazlar 2-0 geriye düşmesine rağmen 3-2'lik skorla kazanmayı başarmıştı. Özellikle hem Shakhtar hem de St. Patrick's eşleşmelerinde Beşiktaş'ın çok da hazır bir görüntü vermediğini söylemek tahmin ediyorum ki yanlış olmayacaktır. Bu akşam Eyüpspor maçıyla beraber siyah beyazlar sezonun ilk maçında sahadan 3 puanla ayrılmak ve sezona galibiyetle merhaba demek istiyor. Olacak yaklaşık 30 bin civarında kombine biletlerle beraber bilet satışı gerçekleşti. Bu akşam güzel bir atmosferde, keyifli bir atmosferde futbol severleri güzel bir 90 dakika bekliyor olacak. Beşiktaş'ta elbette en çok merak edilen noktalardan birisi de kadro konusu. Özellikle yeni transferlerden Wilfred Ndidi statü gereği St. Patrick's eşleşmesinde forma giyememişti. Bu akşamki karşılaşmayla beraber onun da ilk kez bir resmi karşılaşmada Beşiktaş formasını giymesini bekliyoruz. Bir diğer yeni transfer Taylan Bulut'unsa lisansı çıktı. Taylan'ın özellikle Schalke sürecinde, Schalke döneminde son iki karşılaşmada süre almıştı. Buraya biraz hazır geldiğini de söylemem lazım Taylan'ın. Bu akşam teknik direktör Solskjaer'in görev vermesi halinde maç kadrosunda olabilecek durumda Taylan Bulut da. Hemen Beşiktaş'ın muhtemel 11'ini aktaralım. Kalede Mert Günok'un görev almasını bekliyoruz. Dörtlü savunmanın ise bugün sağ tarafında Jonas Svensson, solda Emirhan Topçu'yu bekliyoruz. Stoper ikilisinde ise Gabriel Paulista ile beraber Felix Uduokhai ikilisi görev yapıyor olacaklar. Orta sahada ise bugün Beşiktaş'ın yeni transferi, az önce ifade etmiştim, Wilfred Ndidi St. Patrick's eşleşmesinde görev yapamamıştı ama bu akşamki İKAS Eyüpspor maçıyla beraber Ndidi'nin de ilk kez Beşiktaş formasını giymesini bekliyoruz. Solskjaer'in Wilfred Ndidi'ye ilk 11'de şans vermesini bekliyoruz. Partneri Orkun Kökçü olacak. Hücum bölgesinde ise Beşiktaş'ta bugün sağ önde Ernest Muçi'yi bekliyoruz. Solda Joao Mario, merkezde Rafa Silva ve en uçta ise Tammy Abraham 11 ile bu akşam Beşiktaş'ın İKAS Eyüpspor karşısında sahada olmasını bekliyoruz. Konuk ekip Eyüpspor ise lige iyi bir başlangıç yapamamıştı. İlk hafta karşılaşmasında kendi sahasında Eyüpspor Konyaspor'a 4-1 gibi farklı bir skorla mağlup olmuştu. Onlar da bu akşam Dolmabahçe'de Beşiktaş deplasmanında iyi bir skorla sahadan ayrılarak sezonun ilk puan ve puanlarını almak istiyor olacaklar. Keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyoruz. Haftanın dikkat çeken maçlarından birisi Beşiktaş İKAS Eyüpspor mücadelesi. Bir hatırlatma daha yapalım. Beşiktaş'ın Trendyol Süper Lig'deki 1. ve 3. hafta karşılaşmaları, yani Kayserispor ve Konyaspor deplasmanlarında oynayacağı karşılaşmalar Türkiye Futbol Federasyonu'nun almış olduğu kararla birlikte ertelenmişti. Bu anlamda bugünkü ikinci hafta maçıyla beraber Beşiktaş'ın bu sebeple ilk kez ligde sahne alacağını bir kez daha hatırlatmış olalım. Karşılaşma saat 21.30'da başlayacak ve haftanın dikkat çeken maçlarından birisi olduğunu söylemiştim. Bu kritik randevuda ise hakem Halil Umut Meler görev alacak diyelim. Biz buradan Dolmabahçe'den gün boyu Beşiktaş Eyüpspor maçı için tüm detayları, tüm yansıyanları yine bu ekranlarda paylaşmaya devam edeceğimizi söyleyelim ve sözü şimdilik tekrardan size bırakalım. Kerem Can Bulat.
Teşekkür ediyoruz Furkan Yıldız'a aktardıkları için.